Wembley Stadından canlı yayınımıza başlıyoruz. Ali Kerim Öner hemen yanımızda. Maç boyunca değerli yorumlarıyla bizlerle olacak.
Merhaba Hasan. Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Çok kolay kaybetti topu. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Top kaybı. Toornstra. Çok klas bir pas havadan yerine gidecek mi? Şut açısı yakaladı. Attı şutu. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. İleri oynadı. Süleymani. Uzun bir top havadan.
Müthiş pas.
Kalecinin üzerinden. Aşırtma bir vuruş düşündü ama sonuç çıkmadı. Motegin. Taç kullanılacak. El Ahmadi. Şık paslar. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Atak devam ediyor. Toornstra. Fakat kaybetti topu. İlk yarının orta bölümlerine girdik değerli futbol severler. Toornstra. Pas geçmedi. Aradan bir pas düşüncesi. Araya girdi, kesti pası. Müthiş bir pas. Attı şutu. Tam zamanında müdahale. Pas istemişti, şimdi aldı. Düdükle birlikte ilk 45 dakikayı bitiriyoruz. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? İkinci 45 dakika başladı. İki takıma da başarılar. Çizgi dışında top, taç. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Pas isabetsiz. O fena girdi rakibine. Bağırma sesi buraya kadar geldi. Kart da gelebilir.
Evet,
Sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi.
Toornstra. Çok iyi kullandı kanadı. Baktı kaleye. Şut! Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Toornstra. Defans temizliyor ceza sahasını, atağa geçiştirdiler. Evet, mücadelede ikinci yarıda neredeyse ortaya geldik değerli izleyiciler. Kötü pas kestiler. Cılız vuruş, top rakipte kaldı. Savunmanın arasına pas düşündü. Taç. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Şu pozisyon galibiyet için belki de son şanstı. Ancak hala son vuruşlarda sorun var.
İsabetsiz bir pas, rakibe hediye etti topu. Pas için boşluk arıyor. Vuruş! Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Kaptı topu ama taça gitti top. Kanada doğru orta, pas karışımı bir vuruş. Hakem şöyle bir saatine baktı. Son anlar artık golsüz beraberlik devam ediyor. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Araya bir pas tehlike yaratır. Kanatta süratle ilerliyor. Etrafına bakıyor. Ceza sahasında sert müdahale. Hakem o bölgede. Beyaz noktayı gösterdi hakem ve penaltı oldu. Yere düşen oyuncu kalktı bu arada. Kırmızı çıktı. Hakem cebine uzandı ve kırmızı gösterdi. Artık maç başka olacak.
Mücadelenin ilk golü penaltıdan mı olacak?
File bekçisi ben buradayım, sıkıntı yok diyor. Ayağına kadar gelen şansı değerlendiremedi. Kaçtı gol.
Böyle bir penaltıyı kaçırdıktan sonraki ruh halini tahmin dahi edemiyorum. Altın tepside sunulmuş gol kaçtı deyim yerindeyse.
Topa hamle yaptı ancak rakibi bir müdahale oldu ve serbest vuruş kullanılacak. Evet, 90 dakikanın son düdüğü geldi. Beraberlik devam ediyor. Uzatmalar sonra başlıyor. Düdükle birlikte uzatmalarda ilk yarı başlıyor. Oyuncular çok bitkin görünüyor. Diri kalan takımın şansı daha çok olacaktır. İki takıma da başarılar. Destek bekledi. Kaleye bir vuruş. Önemli bir şanstı ama kaçtı.
El Ahmadi. Ama kaptılar topu. Topla ilerliyor. Şut pozisyonu. Kaleye baktı. Yan hakemin bayrağı havada, ofsayta düştü. Hakemin düdüğü uzatmaların ilk 15 dakikalık bölümünü bitiriyor değerli izleyiciler. Az sonra ikinci devre başlıyor. Artık iki takım da son kozlarını sergileyecek. İki takım da müthiş yorgun. Bizler de yorgunuz. Sesimiz çıkmıyor artık ama dayanmaya çalışıyoruz. İki takıma da başarılar. Pası aldı. İleri oynadı. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Pası aldı. Kaleye baktı. Ve işte düdük geldi, uzatmalar tamamlandı ve hala kazanan belli değil değerli izleyiciler. Az sonra penaltı atışları yapılacak. Penaltılar az sonra başlıyor. Penaltı direkte patladı. Direkt gole izin vermiyor. Kalecinin şanslı olduğu bir an. Yok artık. Bu da atamadı. Durum hala berabere. Top bir türlü kaleye gitmek istemiyor. Kaptan geldi şimdi topun gerisine. Evet, usta isim golü atabilecek mi? Düz direkt kalecinin üzerine enteresan ve bir o kadar da riskli bir vuruş yaptı ama kaleciyi avladı. Ve kaleci kurtardı. Atamadı penaltıyı. Kaleci çok iyi çıkardı topu. Tam ortaya attı. Kaleci köşeye atlayınca penaltı gol oldu. Evet, kaptan geldi topun arkasına. Çok sakin görünüyor. Vuruşu klas, teknik ve estetik. Güzel bir gol. Ah ah, direkt izin vermiyor. Konya Ovası gibi kalede sen git direği tuttur. Olacak iş değil. Kaleciyi avlıyor. Çok teknik ve şık bir vuruş. Penaltıyı gole çevirdi. Kalecinin üzerine riskli bir vuruş yaptı aslında ama kaleci köşeye atlayınca gol geldi. Topu aldığı beyaz noktaya koydu ve iyice yerleştirdi. Müthiş bir heyecan, müthiş bir gerilim var stadın her noktasında. Attı golü ve denge geldi maça.
Of, kaçtı. Şutu kaleye isabet etmiyor ve top dışarıda. Stresin en büyüğünü yaşıyor. Her şey ona bağlı. Zafer 11 metre kaldı. Kaleci kurtardı şutu. Penaltıyı çıkarttı kaleci. Harika bir kurtarış. Çok sakin. Adeta sinirlerini aldırmış gibi. Çok sakin geldi topa ve şık bir vuruş yaptı. Penaltıyı gole çevirmeyi başarırsa zafer onların olacak.
Kaleci kurtardı.
Çataldan döndü şutu. Ve penaltılar sonucunda maçı aldılar. Gerçekten hani korakor derler ya, öyle bir mücadele oldu. İki takım da maçın normal sürelerinde birbirlerine üstünlük kuramadılar. Uzatmalarda da beraberlik bozulmadı ve maç penaltılar sonucunda maçı penaltılar belirledi. Evet.